Herkese merhabalar. Irmak Örgü İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok kolay bluz yapımını sizlerle paylaşacağım. Pamuk iple ördüm. üç renk ip kullandım. Her üç sırada bir renk değişimi yaptım. Tek renkte de yapabiliriz. Elimizde yarım kalmış iplerimiz çoksa rengarenk de uygulayabiliriz. otuz altı otuz sekiz bedene göre yaptım. Başlangıçta ilk çektiğimiz zinciri omuzumuzun kendi üzerimizde, her vücut yapısı farklı olduğu için bir omuzdan öbür omuza ölçümüzü alıyoruz. Zincirimizi germeden rahat bırakarak ölçümüzü alıyoruz. Salaş bir model de uygulayabiliriz. Öyle uyguladığımızda zinciri daha uzun tutuyoruz. İstersek crop şeklinde yarım yapabiliriz. Bel hizasında yaptım. Daha uzun yapıp kenarlarında yırtmaçta uygulayabiliriz. Dikimini her rengin kendi ipiyle birleştiriyorum. Ölçümünü veriyorum. Genişliği otuz dokuz santim. Uzunluğu kırk bir santim. Kollarını da kendi ölçülerimize göre yapıyoruz. İki türlü de kullanabiliriz. Kolsuz da çok hoş oluyor. Kollu da bu şekilde yapıyoruz. Yapımına başlayalım. İpimi aldım. Bir doluyorum. Bir kez daha dolayarak bir zincir çekip kilitliyorum. elli dokuz adet zincir çekiyorum. Her beden büyütmek istediğimizde on zinciri fazladan çekelim. Zincirlerimizi de çok sık örmeyelim. elli dokuz adet zincir çektim. Parçamla ölçüyorum. Ölçüm eşit geldi. Yanındaki zincirin elli sekizinci zincirin içerisine batırıyorum. İpimi çekiyorum. Tığımda iki tane ilmek var. İkisini birden çekerek sık iğne yapıyorum. Yanındaki zincirin içerisine batırıyorum. Bir sık iğne. Yanındaki zincirin içerisine bir sık iğne. Bütün zincirlerin içerisine sık iğne yaparak elli sekiz adet sık iğne olacak.
elli altı, elli yedi, elli sekiz sık iğne oldu. Bir zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Hemen dipteki boşluğa tığıma doluyorum. İlk boşluğa batırıyorum. İpimi çekiyorum. Tığımda üç tane ilmek var. İkisinden geçiriyorum. Son ikisinden de geçirerek ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Yanındaki boşluğa trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Yanındaki boşluğa bir trabzan yaparak üç tane trabzan yaptım. bir, iki. iki zincir çektim. Tığıma doluyorum. Son trabzan işlem yaptığım yerden itibaren bir, iki, üç. Üçüncü boşluğa bir, iki, üç. Üçüncü boşluğa batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Yanındaki boşluğa bir trabzan. Yanındaki boşluğa bir trabzan. üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki. iki zincir çektim. Tığıma doluyorum. bir, iki. Üçüncü boşluğa bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir, iki zincir çekerek bir, iki, üç. Modelimiz çok kolay. üç trabzan yaptım. iki zincir çekip trabzanlarımızı yaparak sıramızın sonuna gelelim. Sıramızın sonuna geldim. beş tane boşluk kaldı. bir, iki. iki zincir çektim. bir, iki. Üçüncü boşluğa batırıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzan yaptım. Modelimizi oluşturduk. Boşlukları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane boşluk, on iki tane de trabzan sayısı oluyor.
Bir zincir çektim. Modelimizi oluşturduk. Artık aynı şekilde ilerliyorum. Bir zincir çektim. Tığıma doluyorum. Trabzanın tepe noktasına ilk boşluğa batırıyorum. İkili trabzan. İkinci trabzanın tepe noktasına bir trabzan ve üçüncü trabzanın tepe noktasına trabzan yaparak üç tane trabzan oldu. bir, iki. iki zincir çektim. Bakın, ilk trabzanın tepe noktasına bir, iki, üç. Son trabzanı da yaparak sıramı tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Tığıma doluyorum. Yine aynı şekilde trabzanların üzerine trabzan yaparak ilerliyoruz. Üçüncü sıramız renk değişimini de göstereyim. İki zincir çektim. Son trabzanları yapıyorum. Bir, iki. Üçüncü trabzanda ikisinden geçiriyorum. Tığımda bekletiyorum. Öbür ipimi alıyorum. Ve ikisinden geçirerek bir zincir çekiyorum. Burada da sıkı bir düğüm atıyorum. Bir, bir kez daha atarak sıklaştırdım. Parçamızı birleştirirken aynı iple dikeceğimiz için biraz pay bırakıyorum ve ipimi kestim.
Çeviriyorum. Tığıma doluyorum. Yine dipteki boşluğa batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Renk değişimimizi bu şekilde yapıyoruz. Aynı işlemi yaparak istediğimiz uzunluğa gelene kadar ilerliyoruz. Bel hizasına kadar ördüm. otuz dört sıra yaptım. Son sırasında bir tane kiremit rengindeki ipimle bitirdim. Yapıp gelelim. Modelimin ikinci parçasını da hazırladım. İlk parçayı ütülemiştim. İkinci parçayı ütülemedim. Şöyle üstüne getiriyorum. Bakın dört parmak genişliğinde genişliyor. Ütülüyoruz bitirdikten sonra. Ben otuz dört sıra ördüm bel hizasına gelene kadar. İstersek bunu daha uzun veya crop şeklinde de yapabiliriz. Kolu içinde elli beş zincir çektim. elli dört sık iğne oldu. kırk üç sıra ördüm. Parçalarımızı hazırlayalım, ütüleyip gelelim, birleştireceğiz. Birleştirme işlemini yapacağız. Modelimizin düz tarafı başlangıç noktamız. Yerleştirdim. Öbür parçanın da düz tarafını çeviriyorum. Bu tarafı ters tarafı, düz tarafları birbirine gelecek şekilde içten dikeceğiz. Başlangıç noktamızda öbür parçamızın bu tarafa geliyor. Bakın ütülediğimde de aynı eşitlikte oldu. Şimdi burada üstümüzde deneyerek yapalım. Şu iki üçlü üç tane altı tane trabzanı birleştireceğim. İşaretle belirliyorum. Tek bir uç noktayı da birleştirebiliriz. Şöyle üçlü trabzanları, üç tane olan ipimi iğneden geçiriyorum. İki ucu elimle tutuyorum. Şöyle karşılıklı gelecek şekilde ipim öbür tarafta. Bakın, tam onun karşısında gelen iki ilmeği uç kısımlarından birleştiriyorum.
Zincirleri de karşılıklı gelecek şekilde trabzanların tepe noktalarından son trabzanı da tepe noktasından birleştiriyorum. Burada da istersek deneyelim. Açık gelmişse istediğimiz şekilde dikip tamamlıyoruz. Burada bir kez daha geçiş yapıyorum ve düğüm atarak içerisinden sabitledim. İpimi de şöyle aralardan geçirerek gizliyorum. İpimi de burada kesiyorum. Kol ölçüsünde aldıktan sonra yaptığım kolu bakın iki tarafını katladım. Ölçüyorum. Ölçüm şu noktaya geliyor. Burada da ilmek belirleyiciyle belirliyorum. İpimi buluyorum. İğneden geçiriyorum. İplerimizi de kesmemiştik. Aynı renkli iplerimizle kolaylıkla dikiyoruz. Burada da düğüm atarak Sabitledim. İpimi de şöyle gizleyerek devam edebiliriz. Buradan da sonuna kadar dikelim. Bu tarafı da aynı şekilde tamamlayalım. Sonrasında da kollarımızı da birleştirdikten sonra modelimin iki tarafını da birleştirdim. Ters tarafından yine tutuyorum. İplerimi gizledim. Aynı iplerle yaptığımız için hiçbir şekilde belli olmuyor. Düz tarafını tutuyorum. Bakın çok hoş, çok güzel oldu. Dikiş yeri de belli olmuyor. Burada şunu belirtmek istiyorum. Her bağlantı noktasında iki tane ipimizin olduğu yerde kol altında da birleştirme yapmadığımız için kalan ipimizi düğümlüyoruz. Düğümlediğimiz yerden de ipi kısa kesmeyelim. Sökülebilir. Burada şöyle iğnemi şöyle boşluklardan geçiriyorum ve yürüterek gizliyorum. Daha sağlam olur. Kolumuzu birleştireceğiz. Şimdi burada birleştirdiğim yeri şöyle kolun altına getiriyorum. Şu tepe noktasından da ilmek belirleyiciyle tutturuyorum. Yeni bir başlangıç yaparak bitirdiğim iple iğneden geçirdim. Tam bakın birleştirme noktasından koltuk altına gelen yerden iğneyi geçiriyorum ve aynı yerden bir kez daha geçirip bir tane düğüm atarak sabitliyorum. Yine burada birleştirdiğimiz gibi çapraz olarak dikiyorum.
Karşılıklı ilmeklerin gelecek şekilde dikiyoruz. Etrafını dönerek başladığımız noktada bitiriyoruz. Sonrasında da öbür kolumuzu da yine aynı şekilde ters tarafından dikip bitiriyoruz. Modelimiz bitti. Kolu birleştirdiğim yer hiçbir şekilde belli olmuyor. Gövdesi bakın aynı renklerle yaptığımız için çok hoş, çok güzel oldu. İstersek burada yırtmaç da uygulayabiliriz gövdede ve kolda. Her bir ipten birer yumak ip yeterli geldi. Irmak Örgü İşleri YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günlerde kullanın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.